Koş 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 koş.
Mikrofonu da ver. Mikrofonu da yaklaştırırsın.
Başlıyoruz. Boğazınızın son derecesine kadar. 1, 2, 3. Bravo. Gördüğünüz gibi bir rock and roll hip hop sistemi.
Bir daha.
Biraz sonra 1950'leri dinleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey.
Bir daha, bir daha.
2010 tekrar ediyor. Bakın iyi dinleyin son kez.
1, 2, 3. Bom, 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 taş, taş, zı, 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 kolej, kolej, kolej.
Bravo 2010. Yerinize geçebilirsiniz evladım. Bu kadar şöhret yeter size. 2010 mezunları gördüğünüz gibi muhteşem. Şimdi auditoriumda bom çekenleri biraz sonra alacağız ama bir sınıf var. Yani benim çok takdir ettiğim, bütün mezunların gördükleri zaman çok takdir ettiği, şurada oturan 98 mezunları. Şimdi 98 mezunları bom çekecekler. 98 mezunları bom çekecekler. Sus. 1, 2, 3. Bu 2010'dan da hızlı ya. Şu anda yuvarlak yılını kutlamayan hangi yıl var? Siz bom çek. Ha? Şey söyleyelim. 2001 mezunları gelmek istiyor. Buyurun. Ayağa kalkın olduğunuz yerde. 10. yıllarını kutlayan 2001 mezunları auditoriumda doyamamışlar bom çekmeye. Bom'un 21. yüzyıl başlarındaki versiyonu. 21. yüzyıl başlarında bom böyle çekiliyordu. 1, 2, 3. Efendim, Bravo 2001, otur yerine kardeşim. 2001 mezunlarıyla ben çok Ankara Mezunlar Derneği'nde birlikte çalışıyorum. Süper bir sınıf bunlar da. Zaten hangisi süper değil ki anasını? Hepsi birbirinden muhteşem. Şimdi 96 mezunları, 15. yılını kutlayan 96 mezunları. Artık onlar da yavaş yavaş bom için hazır. 1, 2, 3. Bir daha 96. 96 bir daha.
1, 2, 3, bom, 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 bom. Tarsus, Tarsus, zım, zım, zım. Kolej, kolej, kolej. Kolej, kolej.
Zamanımız sürat çağı, gördüğünüz gibi 90'lı yıllarda da gayet süratli. Şimdi 81 mezunları, 81 mezunları. Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. 81 mezunları nerede? Temel abi buyurun abi. 1, 1, 2, 3. Bravo 80. 81 mezunları bizim ustalar 86'nın her 5 yılda bir beraber oluyoruz onlarla böyle. Evet, şimdi orada kim var? 20. yılını kutlayan bir grup. 20. yüzyıl bitmek üzere. 1991 mezunları okulda bir maça gidiyorlar. O maçta bom çekmek üzere hazırlar. 1, 2, 3. Bravo 91.
Şu anda 91 bravo. Ellerinize sağlık. Şimdi bizim zamanımıza geliyoruz. Good Oldies. 83 var burada. 38. yıl mı? Kaçıncı yıl sizin abi? 83 ayağa kalk. Haydi babalar. 1, 2, 3.
Bombalaki, bombalaki, bom, bom, bom. Tarsus, Tarsus, sır, sır, sır. Kolej, kolej, kolej.
Bravo 83.
Şimdi hep beraber bir yavaş bir hızlı.
Şimdi abi özel olarak biz de bom çekeceğiz diyen gönüllü var mı? 1961 mezunları. 1961 mezunları. Abilerimizden bom dinliyoruz. Biraz önce 2010'u dinledik. 1961. 1, 2, 3, buyurun.
Tarsus, Tarsus, sır, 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 sır. Kolej, kolej, kolej.
Allah herkese 50. yılını böyle güzel kutlamayı nasip etsin. Darısı 60'a inşallah. Başka gönüllü var mı? 76 burada mı? 76 burada mı? Yok. 98 bomca çekti. 75, 71, 40. yılını kutlayan 71. Fena değil. Kalkalım 71 ayağa. Haydi bakalım 71. 1, 2, 3.
Bravo.
Şimdi hep beraber.
Şimdi bütün bu bomları dinledik. 2010'u da dinledik. 61'i de 71'i de dinledik. Şimdi TAC'li olarak bütün yıllar, bütün masalar ayağa, hep beraber bom çekeceğiz. Herkes ayağa.
Hangisi yavaş mı hızlı mı?
Önce dinle. Önce yavaş. Sonra hızlı. Önce yavaş. 1, 2, 3, bom. Şimdi hiç fark etmez yaşımız kaç olursa olsun 2010'u takip ediyoruz. Hızlı bom. 1, 2, 3. Bravo. Şimdi hep beraber çektik. Ben 1.86 mezun olduğuma göre ve bu senede 25. yılı kutladığımıza göre kendi sınıfıma torpil geçiyorum ve son bomu 86'ya veriyorum. 1, 2, 3. Bravo sınıfı.